Barış Göktürk ismiyle Selahattin Baki ismi çok yan yana geliyor.
Hmm.
Bu konuyla ilgili birinci ağızdan duymak isteriz.
Ne diye geliyor? Ona göre asist ver, ben de golümü atayım.
Hocam işte Fenerbahçe'de olası bir gelecekteki kongrede Sayın Barış Göktürk, işte birçok isim geliyor. Acun, Acun Ilıcalı için de söyleniyor. Efendim Hakan Safi için de söyleniyor. Hani başkanlık kulisler hemen başladı. Aziz Yıldırım geri dönecek. Efendim Ali Koç tekrar hazırlanıyor vesaire vesaire duyuyorsundur.
Bence bir şey söyleyeyim mi sana?
Şimdi dostluktan yana mı bu ikinizi bir araya gelince bu dedikodular çıkıyor? Bunu birinci ağızdan sen söyle ki en doğrusu olsun.
Sen de bir şey söyle, ben toplu cevap vereyim.
Buyur.
Fenerbahçe'nin bence çok iyi bir başkanı ve çok iyi bir yeni yönetimi var. Bence bir buçuk sene hiç bu konuları konuşmamak lazım ya.
Hatta dört buçuk sene ideal. İdeal bir dünyada.
Hatta yani şu an çünkü iyi bir başkan, iyi bir yönetim var.
Evet.
Selahattin abi de aynı noktada. Bilmiyorum, belki farklı bir şey söyleyecektir ama bence Fenerbahçe'yi tam, yani bu seçim ortamından çünkü çok çekti Fenerbahçe ya Levent abi.
Farklı.
Evet.
Katılıyorum bu arada.
Yani Fenerbahçe'yi saha dışı çok yıprattı. O yüzden şu an başkanı ve e, yönetimine, camia sahip çıkmalı.
Hiç. Evet. Hiç.
Ben Fenerbahçe'de bir buçuk yıl içinde seçim olması normal, hukuken olması gereken bir şey değil mi?
Tamam da inşallah inşallah Saran devam eder.
Fenerbahçe şeyinde. Ben istemem. Neden biliyor musun? Çünkü Fenerbahçe'de bir buçuk yıl sonra seçim olması demek ne demek biliyor musun? Yani başka adayların çıkması demek. Fenerbahçe'nin bir buçuk yıl daha başarısız olması demek. Bu da on üç yıla tekabül ediyor hocam.
Tamam. Ben net soru sordum, net cevap vereyim.
Heh.
Sayın Barış Göktürk'ü tanırım, severim, güvenirim. Eğer bir Fenerbahçe başkan adaylığı söz konusu olacaksa ben şuna inanırım. Bunu kendisinin açıklaması lazım. Kendisinden duyulması lazım. Yakışır mı? Yakışır. Neden yakışır onu söyleyeyim. Hem genç, hem enerjisi yerinde, maddi gücü yerinde. Bir de benim için en önemli, bak ben dedim ya demin on iki yıldır yöneticiyim diye. Ben çok başkan gördüm.
Başkan adayları gördüm.
Başkan adayları gördüm. Kulüp sahipleri gördüm. Yani parayla satın almış hisselerini. Çok da yönetici gördüm. Dolayısıyla iyi bir tecrübem olduğunu düşünüyorum. İyi insan seçebildiğimi de düşünüyorum. Bence yakışır. Çünkü camiaya hakim bir. Finansa çok hakim. Yani Fenerbahçe'nin şu anda ıncık cincik her şeyine çok hakim bir adam.
İç finansta evet, Barış Bey'in çok önemli şeyleri var.
Onu söyleyeyim. Kafasında güzel projeler, hayaller var. Zaten hayalle başlar her şey. Yani bugün baş, her başarı hikayesi bir rüyayla, hayalle başlar. Şunu söyleyebilirim. Benim içimde şu anda hiç yöneticilik yapmak yok. Sen de biliyorsun, sen de biliyorsun.
Doğru.
Medyadaki diğer arkadaşlarım da bilir. Günün birinde böyle bir düşüncem olursa Barış Bey de adaylığını açıklayıp gel benimle yürü derse onunla yürürüm.